Merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap videosu yapıyoruz. Zaten YouTube Shorts'tan bir video atmıştım ama maalesef bir videoya bir tane yorum gelmiş bulunmakta. O da Ali. Teşekkürler. Sonrasında şimdi sorulara başlıyorum hazırsanız. Ama ondan önce like atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Evet, sorularla başlıyorum. Yaş, nerelisin, sınıf. Yaşım, onu henüz söyleyemiyoruz maalesef. Henüz söyleyemiyoruz maalesef. En sevdiğin yemek hamburger derim. En sevmediğin YouTuber Airsent, editörle aynı zaten slash koymuş arasına. Nefret ettiğin arkadaşın. Ali, bir şey soracağım. Nefret ettiğim bir kişi benim nasıl arkadaşım olabilir? Bu nasıl soru? Evet, şimdi diğer soru. En sevdiğin YT arkadaşın SC SC SC. Şimdi yani eskide var, şimdiki de var. Şimdiki büyük ihtimal Ali olabilir. Bu sorunun tek yorumu o yazması gibi. Evet. Ama büyük ihtimal sen diyeceğim Ali. SC SC SC. Evet. En sevdiğin arkadaşın çevrende diyor. Oğlum, evet, okuldan yaz diyeceğim. Bu kadar. Görüşürüz.
I can fix that.